Şimdi arkadaşlar, bağlamaya başlarken her zaman elinize aldığınızda, yani hiç notadan bağımsız, sadece kendi vücut hareketlerinizi, parmaklarınızı ve enerjinizi toplamak için parmaklarınızı ısıtın. Yani bugün futbolcular bile bir hafta boyunca antrenman yaparlar. Oynayıp oynayamayacağını bilmediği halde 90 dakika bekler sahanın ve beklerken de yine ısınır devamlı. Isınma hareketleri yapar. Biz de bağlamamızda veya gitarcılar hangi olursa olsun, neden mesela sahnelerde kulisler olur? Özellikle enstrümancılar kulislere giderler, ısınma hareketleri yaparlar sahneye çıkmak için. En az yarım saat programını almadan önce parmak etütleri yaparlar. Şimdi size en basitinden vereceğim. Bunu herkes yapabilir. Şöyle birinci parmağınızı mi perdesine basılı kalacak, hiç kaldırmayacaksınız. Dik parmaklar böyle değil, dik basılması gerekir. İkinci parmağınız fa'ya denk gelecek. Üçüncü parmağınız fa diyez, dördüncü parmağınız sola denk gelmesi lazım. Şimdi bunu hafiften tezene bir aşağı bir yukarı vuracaksınız. Önce alt telde yavaştan şöyle mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa şeklinde böyle yavaştan hıza doğru çalışınız. Tabii ki zamanlarda çok hızlı olmaz. Yavaş yavaş yapın. Çok da kendinizi yormayın. Daha sonra birinci ve üçüncü parmağınızı. Bu üçüncü parmağınızı indirirken ikinci parmağı da indirmeye özen gösterin. Şöyle. Yani şu değil. Şöyle olmamalı. Bu çok yanlış. Şu. Şöyle aynı hareketi bir öncekinin aynı hareketi buraya taşıyoruz. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa. Yani bunun notayla bağlantılı değil, sadece ismini söylüyorum. İsterseniz oktavlarda da yapabilirsiniz. Yani bu 7, 8, 9, 10. perdede de aynı hareket yapabilirsiniz. La, si, la, si, la, si. Eğer burası bağlama açınız sizin elinize çok büyük geliyorsa aynı hareketi buraya da taşıyabilirsiniz. Şöyle daha sonra 1, 3, la, si natürel.
Dediğim gibi iki parmağı aynı anda. Daha sonra sırasıyla yine mi'ye döndüm. Bu sefer dördüncü parmağı. Mi, sol, mi, sol değil. Bu sefer bütün üçünü birden şunu. Tezenesiz de önce biraz çalışabilirsiniz böyle. Bu şekilde. Zor harekettir. Elinizin şu kısımları ağrıyacaktır. Ağrıdığı zaman hemen korkmayın. Çünkü demek ki iyi oluyor. Bu şekilde çalışacaksınız. 3-5 dakika. Daha sonra ikinci parmağınızı bulunduğu yere basılı tutuyorsunuz. Üçüncü parmağınızı bir yarım perde ilerisine fa diyeze denk gelir. Şurası değil, burası. Baş parmağınız bu arada eğer mi'desiniz do'da olacak. Soldaysanız mi bemolde olmalı. Yani böyle baş parmağınız yukarıda paralel bir şekilde durmalı. İkinci ile üçü çalıştırıyoruz. İkinci ve üçüncü parmağımız. Bunu da belli bir seviyeye getirene kadar her gün çalışın. Daha sonra 2-4. 2-4 burada zorlanıyorsanız fa diyez 3 ile solü çalışın. Böyle de olabilir. Tabii yine üçüncü parmağı birlikte basarak. Evet, bunu da çalıştıktan sonra isterseniz şurada fa diyezle 3 ile 4'ü çalıştırıyorsunuz. Ya şurada da olabilir. La si'de de 10. perdede. Bunu çalışacaksınız. Sonra baş parmağı sıra gelince şunu mi tutarsınız. Yukarıdan şöyle parmağınızı açıp kapatacaksınız. Yani bunu her gün bağlamanıza başlamadan önce ilk zamanlar ısınmak için 1-2, 1-3, 1-4, 2-3, 2-4 veya burada 3-4 veya burada. Tabi burada şu olmamalı. Bunu böyle dik basılmalı. Bu şekilde parmaklarınızı alıştırınız. Burada da olabilir.
Ya daha sonra bunların cevapları gelebilir. Tersten alabilirsiniz. Nasıl mı? Burada mi fa yaptık. Şimdi tam tersi fa mi fa mi fa mi. Birinci vuruşumuz fa olacak. Çekerek ondan sonra 3 2. Daha sonra 4 3. Yani biz sadece yukarıya tırmanmıyoruz. Geri dönüşümüz de var. O yüzden bunları da mutlak yapmanız lazım. Ters dönüşleri. Daha sonra burada do, la, do, la. Biraz evvel la, do yapmıştık. Şimdi tersi. Bunları çeşitli perdelerde, yani şurada bile olabilir. Hiç sıkıntı yok. 10, 11, 12, 13, 14. perdede de aynı pozisyonlar var. İstediğiniz yerde, rahat ettiğiniz yerde. Bu çünkü nota çalışması değil, bu parmaklarımızın egzersizi. Yani parmaklar için ısınma hareketleri. Her gün kahvaltı yapıyoruz doymak için. Bu da her gün ısınmak için yapacaksınız çalmadan önce. Dediğim gibi bunu böyle yavaştan ileriki bölümlerde daha zorları gelecek. Yani bin bir parmak etütleri var. <laughs> Ona göre hazırlanın, korkmayın, sevin. İlk işiniz bağlamanızı sevmek olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.